Ne oldu, bir haber mi var?
Yok baba yok. Ayşe teyze sana çay gönderdi.
Sağ olsun.
Baba Metin abi geldi.
Acele.
Metin geliyor.
Yani iyi haberlerle gelmek isterdim ama maalesef.
Hay Allah.
Canan er geç bulacağız ama ya. Efendim? Ha tamam, getirin CD'yi. Tamam. Tamam.
Ne oldu? Bir haber mi var?
Bu caddedeki kamera kayıtlarına bakmışlar da şüpheli birini bulmuşlar. Canan'ı teşhis etmesi gerekiyor.
Tamam.
Şimdi CD'yi getiriyorlar da buraya. Evde bilgisayar var mı kızlar?
Var var, bende laptop var.
Tamam.
Mutlaka bulacağız.
Canım kızım benim. Bir tanem, acıktın mı sen? Acıktın mı anneciğim? Ha? Mama vakti ha? Mama yiyecek miyiz mama? Mama yiyecek miyiz mama? Ha? Kim o?
Benim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti Bursa? Satış yapabildin mi?
Nasıl olsun, her zamanki gibi işte. Gülsüm, ne oluyor?
Yok bir şey. Aç da biraz mızmızlanıyor.
Gülsüm, nereden çıktı bu çocuk?
Bu benim bebeğim. Yani bizim bebeğimiz.
Gülsüm yapma. Bu bebek bizim değil, bizim kızımız.
Hasan! Yapma.
Ya ne yapmayayım Gülsüm, ha, ne yapmayayım? 2 gün yalnız bıraktım, şu yaptığına bak. Nereden aldın bu çocuğu? Söyle götürüp teslim edeyim hemen. Çekil, anası babası mahvolmuştur.
Hasan, bu bizim çocuğumuz. Yani babası sensin, anası da benim.
Gülsüm.
Hasan, sana yalvarırım. Beni çocuğumdan ayırma. Ne olur Hasan. Ay sen düştün mü? Ha? Düştün mü sen?
İşte bu kadın komiserim.
Deva. Kızım.
Dondur, dondur, büyüt, büyüt kadını. Canan tanıyor musun bu kadını?
Hayır.
İyi düşün ya, mahallede falan görmüş olabilir misin?
Kolay gelsin. Kapattınız mı?
Yo yo, buyurun buyurun.
Ben 1 kilo domates rica edeceğim.
Hemen.
Ay, sen ne güzel şeysin öyle. Adı ne?
Manava geldi. Bir şeyler aldı önce. Deva'yı sevdi.
Peki başka bir şey hatırlıyor musun?
Tanıyor musun yani?
Yo, daha önce hiç görmemiştim.
Deva'nın fotoğrafı var mı?
Var. Hemen getiriyorum.
Getirsene.
Yok, kalkmana gerek yok, bende var.
Tamam, ben bunu alıyorum. Ekiplere dağıtacağım. Siz de yapabilirsiniz bunu. Yani kendi aranızda dağıtın. Sorun soruşturun, tamam mı? Hadi Serdar toplan.
Hadi.